Ve bütün belki şehrin ileri gelenleri ve Meryem o tertemiz iffet ve haya sembolü kızcağız. Şimdi anamız ve kucaktaki çocuk konuşmaya başladı. Kale inni Abdullah, Sure Meryem ayet otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç hep bu ayetler İsa Aleyhisselam'ın konuşmaları. İnni Abdullah, ben Allah'ın kulu, Allahu Ekber, ben Allah'ın kuluyum. Ataniyel kitap, Rabbim bana kitap verdi. İncil ve cealeni nebiyya, ve beni nebilerden kıldı, peygamber kıldı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Küçük çocuk konuşuyor. Dünyada egemen olan güçleri dize getiren sözler söylüyor. Rabbim yarattı onu, Rabbim var etti ve ona kitap verdi ve onu peygamber kıldı. Ve cealeni Sure Meryem ayet otuz bir ve cealeni mübareken eyne ma küntü, ben nerede olursam olayım beni Rabbim mübarek kıldı, şerefli kıldı, üstün kıldı. Ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya, diri olduğum sürece bana Rabbim namaz ve zekatı emretti. Bütün peygamberlerin ortak özelliği namaz ve zekat. Ve işte İsa Aleyhisselam daha dünyaya yeni gelmiş bir küçük çocuk, aynısını o da, onlar da söylüyor. Yani, yani şirkin, küfrün, Yahudiliğin içinde artık isyanı yaşayan, zulmü yaşayan, cehennemi bir hayatı yaşayan dünyaya İsa Aleyhisselam doğruyu haykırıyor ve doğruyu söylüyordu. Sure Meryem ayet otuz iki ve berran bi valideti, ben anama iyilik yapmakla emroldum. Aman ya Rabbi, bu küçük çocuk ne biliyor babasız dünyaya geldiğini, babasının olmadığını, Allah'ın bir ayeti olarak var olduğunu. Yıllar önce Musa'ya hiçbir ananın sütünü almamasını emreden Rabbim, sadece anasının sütünü almasını emreden Rabbim, İsa'ya da ben, ben anama iyilik yapmakla emrolundum dedirtir, dedirtir ve daha küçük çocuk Rabbinin bir ayeti olarak dünyaya geldiğini de ifade etmiş olur. Velem yec'alni cebbaran şakiyya, ve Rabbim beni cebbar zorba kılmadı, mutsuz da kılmadı, eşkıya da kılmadı beni. Ben, ben iyilik, anama iyilik yapmakla emrolundum. Ve ben Allah'ın elçisiyim ve Rabbim bana kitap verdi, namazı ve zekatı emretti diyordu.
Sure Sure Meryem ayet otuz üç. Ve selamu aleyye yeme vülittu ve yeme emutu ve yeme übathu hayya. Selam doğduğum gün benim üzerime olsun. Selam öldüğüm gün bizim benim üzerime olsun. Selam dirildiğim gün benim üzerime olsun diyor. Sözünü böylece tamamlıyor İsa Aleyhisselam dünyaya geldiği anki konuşmalarını. Sonradan daha sonralar diyor ki Allah kardeşim Yahya'ya rahmet etsin, o benden daha hayırlıymış. Ben Rabbimin selamını kendime nispet ettim doğduğum, öldüğüm gün ve dirileceğim gün. Ama Rabbim, Rabbim kendi selamını ona kendisi nispet ederek söyledi. Ben selam doğduğum gün benim üzerime olsun dedim. Rabbim ise selam doğduğu gün Yahya üzerine olsun, öldüğü gün ve dirildiği gün Yahya üzerine olsun dedi. Sure Meryem ayet otuz dört. Ve İsa Aleyhisselam konuşmasını tamamladı ve dünya, müşrik dünya, Yahudi dünya dize geldi. Hala dize gelmeye devam ediyor. Bu sözler karşısında insanlar ya İsa Aleyhisselam'ı, Meryem anamızı böyle kabul ederler, Muhammed Aleyhisselam'ı da kabul ederek cennete giderler. Ya da ise İsa Aleyhisselam ve Meryem annemizi böyle kabul etmeyen ve Muhammed Aleyhisselam'ı da kabul etmeyenlerin gidecekleri yer cehennem. Ve yine hala bugün dünyada işte insanların cennet ve cehenneme giden yollarını ayrıştıran iki şahsiyet Meryem ve Mesih İsa Aleyhisselamlar. Sure Meryem ayet otuz dört. Zalike İsa ibn Meryem, işte Meryem oğlu İsa, kavlel hakkillezî fîhî yemterun. İnsanların insanların şüpheye düştükleri kimdir nedir dedikleri Meryem ve İsa budur. Yahudiler iftira ettiler, isyan ettiler, inkar ettiler. Hristiyanlar iftira ettiler, isyan ettiler, inkar ettiler. Her ikisi de yanlışa gittiler. Yahudiler Meryem annemizin iffetine, hayasına, İsa Aleyhisselam'ın risaletine karşı geldiler. Onlar öylece kafir oldular. Hristiyanlar Meryem annemizi ve İsa Aleyhisselam'ı bulundukları konumdan, kul olma özelliklerinden, peygamber olma özelliğinden İsa Aleyhisselam'ı aldılar da iftira ederek hem Rabbimize hem Meryem annemize ve hem İsa Aleyhisselam'a tanrılaştırdılar. İsa Aleyhisselam'ı ve Meryem'i annemizi onlar da öylece iftira ettiler. Dolayısıyla her ikisi de hem Yahudiler hem de Hristiyanlar cehennemlik oldu bundan dolayı da özellikle e çünkü buradaki yanılgıları Allah'ın uluhiyetini reddetmek ve Muhammed Aleyhisselam'ın risaletini reddetmek anlamına da geliyor. Çünkü Kur'an ne anlatıyorsa onu kabul etmek zorundayız ve zorundadır bütün insanlık.
Sure Meryem ayet otuz beş. Ma kâne lillahi en yettehize min veledin sübhane. Allah'ın bir oğul edinmesi söz konusu değil. Ey Hristiyan dünya, siz İsa'ya Allah'ın oğlu diyorsunuz. Allah, Allah'ın oğlu edinmesi söz konusu değildir. Sübhanallah, Sübhanallah. O tektir. O kimseyi dünyaya getirmemiştir. Kimse de onu dünyaya getirmemiştir. O vahidül ahaddir. İzâ kadâ emran fe innemâ yekulu lehu kun feyekûn. O herhangi bir konuda hüküm vermek istediği zaman ol der, oğlu verir. İsa'yı da böyle var etti. Kendi oğlu değildir o, haşa neuzubillah. Haşa Meryem hanımı değildir, böyle nasıl dersiniz? Allah oğuldan, kızdan, hanımdan münezzehtir. O tektir ve kimseye muhtaç olmadan hayata hakimdir. İşte bu ayetlerle de özellikle Mesih İsa Aleyhisselam ve Meryem'e sahip çıkan Hristiyan dünya da reddedilir ve tekrar tekrar red devam eder. Onları kafir dünyayı, Yahudi ve Hristiyan dünyayı. Sure Meryem ayet otuz altı ve innallâhe rabbi ve rabbukum fa'budu. Muhakkak ki Allah benim Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. Fa'budu. Haydi ona kul olun, haydi ona tapının, onun adına yaşayın. Hâzâ sıratun müstakim. İşte bu dosdoğru yoldur. Kulluk Allah'adır. Peygamberler Allah'a kul olarak gelmişlerdir. Ve bütün hayatlarını Allah'a kul olarak yaşamışlardır. İnsanlara düşen ben İsa'nın, ben Musa'nın, ben Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem efendilerimizin yolundan gidiyorum diyenlerin üzerlerine düşen görev de Allah'a kulluktur. Kur'an'ın ve Muhammed Aleyhisselam'ın istediği şekilde bir hayattır. Hâzâ sıratun müstakim. Bu dosdoğru yol Allah yolu. Sure Sure Meryem ayet otuz yedi. Fahtelefel ahzabu min beynihim. İşte Yahudiler kendi aralarında, Hristiyanlar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Yok bu böyle, yok bu böyle dediler. Hristiyanlar da kendi aralarında ayrılığa, Yahudiler de kendi aralarında ayrılığa düştüler. Ama doğrusu işte bu. Feveylü lillezine keferu min meşhedi yevmin azim. Büyük bir günün şahitliğinden dolayı kafirlere veil olsun. O büyük gün geldiği zaman kimin haklı, kimin haksız olduğu ortaya çıkacak. Hak Kur'an'dır. Hak Resul sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiğidir. Hak İsa aleyhisselamın burada anlatıldığı şekildir. Hak Meryem'in anamızın burada anlatıldığı hayatıdır ve doğrusu da budur.
Sure Meryem ayet otuz sekiz. Esmi bihim ve ebsir yevme ye'tunena lakini zalimune yevme fi dalalin mübin. Evet, bir gün herkes Allah'ın huzurunda, Rabbimizin huzuruna doğru gidiyoruz ve o gün herkes her şeyi görecek, her şeyi işitecek, her şeyi bilecek. Zalimler haktan çok uzak bir sapıklık içindeler. Onlar doğruda değiller, yanlış yoldalar. Ve işte Meryem suresinin otuz sekizinci ayeti de zalimlerin o gün özellikle o gün özellikle yanlışta olduklarını görmeleri mümkün olacak. Onlar ne güzel görecek, ne güzel işitecekler bize geldikleri zaman. Ama o gün görmenin, o gün doğru itiraf etmenin bir anlamı yok zaten, her şey açıkta. İşte bugün Müslüman bu ayetleri okur, buna göre inanır da o günde mahcup olmayacak bir hesabı umar Rabbinden. Ve Meryem suresi devam eder. Biz de okumaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.